Mi yaptı? Güveç dediğine göre ya da büyük bir güveçte mi şeyleri, malzemeleri
Tane tane fırında yapmıştır. Nerede yapacak?
Siz de kebabı fırında yaptınız ama nerede yapacak?
doldu.
Ben de fırında yapmıştır. Nerede yapacak dedim. Aynı şeyi söylüyoruz.
Tamam, o da fırında yapmıştı.
Tamam ben de fırında yapmıştır diyorum.
Biraz imalıydı ama böyle fırındanız.
Tamam da güveci nerede yapabilir?
Bakın sizler için
Ocakta da
Ocakta da
güveç
yapabilir.
yapabilir.
getirdim.
Olmaz mı?
Çok.
Aa, harikasın.
Süper.
Eline sağlık.
Çok.
Toprak güveç getirmiş. Ne güzel.
20 yıllık güveç bu.
Eline sağlık. 20 yıllık.
Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Neyse.
Taşımış getirmiş.
Of.
Of, bugün bir bitse diyor Betül.
Of of. Ne oldu Funda Hanım, bir kızardınız, bir morardınız ya.
Bakıyorum, inceliyorum.
Aa, morarmak mı?
Bir hijyen problemi yaşayacak mıyız diye izliyorum Betül
Estağfurullah.
Yok yok, hijyenlik bir şey yok.
Hanım. Elinde içine sokmasın.
Neyi içine sokacak?
Güzel buharı geliyor ama buradan. Sıcak alıyoruz.
Şeylerle geziyor da elinde. Ne o?
Eldiven.
Daha ne yapsın? Tırnağını kesmiş, eldiven takmış. Siz de Funda Hanım.
Mutfağı görmediniz mi Mert Bey?
Tamam dağınıktı, pis değildi ki. Bu pislik değil, dağınıklık.
Mutfak pis değil miydi? Bir bakar mısınız?
Ya yemek
Ocağın
Pis değil, yemek pisliği ya.
yapıp yemeğin yağ dökülmesiyle hijyeni kıyaslayamayız ki.
Niye pis olur?
Yemek yapıldı ve yağ döküldü.
Ya Funda Hanım bu konuda haklı yani. Mutfak elbette hijyenik
Ben
Mert Bey lütfen.
olması gerekiyor.
bunu doğru bulduğum için söylemiyorum. Ama hijyenle bir yere yağ
Onu savunacak bir tarafı yok ama yani lütfen.
Dün benim mutfağıma da girdiniz.
yağ ile hijyeni kıyaslayamayız.
Neden yorum yapmadınız?
Girmedim galiba ben, yok.
Benim mutfağımda bir tane nokta yok.
Yok, çok değerli topluydu o başka.
Ben girmedim. Aa doğru girdim.
Nokta yok.
Ha, girdin.
Evet girdim. Güzel, dağınık değildi, evet güzeldi, temizdi.
Niye söylemediniz bunu masada diyor.
Biraz yağlar vardı.
Yani hiçbir şey yoktu.
Biraz yağlar vardı.
Hiçbir şey yok.
Fena değildi yine de.
Zuhal Hanım akşam bulaşıkları toparlarken bile çalışan abla bana geldi dedi ki senin gibi temiz kimse çalışmamış dedi.
Aa, Fatma Sultan mı söyledi?
Evet aynen böyle söyle. Sana aferin helal olsun dedi bana.
Aa, demez o kolay kolay.
Dedi.
Aa, dedi mi?
Bulaşık makinesine her şeyi dizmiştim. Tertemizdi mutfağım. Hiçbir yeri karıştırmamışsın helal olsun dedi.
Bravo. Aa.
Fatma Sultan'a aşk olsun. Ben de dizmiştim bütün
Temizlik yarışmasında
Fatma Sultan'ı
bulaşıkları bulaşık makinesine.
değiliz Funda Hanımcığım, yemek yarışmasındayız.
çağırın.
Aşk olsun.
Ben yemeklerime ağırlık verdim.
Öyle mi?
Ha.
Aa.
Kreminize mi ağırlık verdiniz?
Her şeyime verdim belli. Tabaklarınız dolu dolu be, gözümüz doydu bugün ya. Susun ya.
Hadi bakalım.
Hijyen.
Karnımıza doyar inşallah.
Doyuyor, yesen doyar. Bahane bulursan doymaz.
Ana yemekte
Bakayım bu güvece de laf söyleyeceğim mi? Aa, 40 yıllık güveç.
Ama o güveç yani bir de hani. O da var şimdi güveç.
Kolaydı da şimdi ben burada düşüp bayılayım.
Ay zor dedi, ben bayılayım burada.
20 tane domates doğradım, soyup doğradım.
Allah aşkına.
Biberi de bilmem neyi. Patlıcanı kesip ortaya kesip köfteye
geliyor.
Şimdi çok
Hayatım
koymayla değil
moda.
yavaş doğuruyorsan biz ne yapalım?
mi? Ay 20 tane domatesi ne kadar yavaş doğramışsın.
Ay dur. Ay dur, göbeğin şey oldu.
Funda Hanım gününüz geçti ya.
Hı hı.
O yüzden her yerde bir şey arıyorsunuz.
Yok
Evet.
Fark ettiniz mi?
gözümüze giriyor her şey mutfaktan.
Sadece ben fark ediyorum bilmiyorum ama gerçekten her şeyde bir şey arıyorsunuz.
Yo, fark ediliyor ya.
Öyle mi?
Düne kadar gerçekten
Nurullah Bey kendisinden iyi bildiği için sizden ders alırım bir gün.
Amatör olduğu için fark ediliyor. Aynen. Benden ders alamazsın.
böyle değildiniz.
Sizin gibi kişilere ben ders vermem.
Heh.
Bu ana yemek değil mi?
Veremezsiniz.
Evet, pilavın şeyi de getiriyorum Zuhal Hanımcığım.
Vermem.
Bunun, niye salata gibi bunu sağ ve şu fincan altlığıyla?
Ya belki dersiniz ki şeye değmesin.
Hayır, niye servis tabağında değil onu soruyorum.
Servis tabağında olunca güveçleri istemiyorsunuz diye.
Hayır, güveci niye servis tabağında büyük bir tabağa oturtmadın diyor.
Nasıl?
Yer kaplayacak gibi düşün.
Tamam, evet. Nasıl yani?
Güveç de sunmak istedim.
Bunu anladık.
Pilavım var, şeyim var.
Niye bu tabak?
Salatamı koyacağım tabağıma. Üçünü koyacağım.
<laughs> Tamam.
Ha, altına koydum şık dursun diye.
Betüş'ün salatası yani, onu koyacaksınız.
Güveçleri ısıtmadınız mı fırında?
Acaba içinde ne var? Güveç
Yemek ısıtmış.
Isındı.
yanıyor.
Yemek ısıtmış ayol.
Ha tamam, bunu ısıtmamıştım. Benimki sıcak.
Bunu ısıtmamış.
Güveç sıcak.
Yo sıcak.
Yemek ısıtmış.
Ama güveç sıcak.
Isınık canım, ısınık.
Yok, gayet de sıcak.
Sıcak.
Fırına attım.
Isınık.
Bunları <laughs> ısınık mı?
Biz çocukluğumuzdan beri yapıyoruz bu işi.
Funda Hanım, kiremiti mi yiyeceksiniz?
Bilmem anlatabildim mi?
İstediğimi yerim Nurullah Bey.
Yani siz niye yemeğin sıcak
Size ne?
Ya bahane buluyor ya, güveç niye sıcak değil diyor.
olması size yetmiyor mu?
Buharı çıktı gördün.
Hı hı. Çıkar tabii, kapalı güvecin buharı çıkar.
Şu dakikaya kadar pişti çünkü. Öyle güzel bir et.
Göreceğiz.
Evet. Et güveçmiş. Yalnız şu biraz komik geldi bana. Yani ana yemeği niye buna koy? Daha büyük bir tabak. Bu ne? Niye koyasın? Salata gibi.
Sanırım Betül'ün salatası büyükçe bir şey olacak herhalde. O yüzden yer kalmaz diye düşünmüş olabilir.
Yanına pilav vereceğim, yer kaplar diye düşündüm ama...
Betül Hanım gerçekten 20 tane domates doğramışsınız. Full domates yani şu anda.
Ya güveç... Allah Allah.
Daha fazla yemeyeceğim ama gerçekten.
Niye?
Tuzlu biraz.
Tuzlu mu? Tuzlu diyorlar Betül.
Neye efendim?
Ete.
Bilmiyorum, ben de bir bakayım.
Evet, güvecimiz tuzlu biraz.
Tuzlu olduğuna katılan var mı?
Tuzlu. Tuzlu ve çok ekşi.
Ekşi.
Ekşi severim, beni rahatsız etmedi ama tuzlu.
Domates aşırı ekşilik katmış.
Aa.
Tuzdan ziyade domatesin ekşisi var bence.
Ama güzel pişmiş bu arada da.
Et pişmiş,
Et güzel pişmiş.
Çok güzel pişmiş.
güveç de pişer tabii.
Şu an emin oldum artık.
Neyden emin oldun?
Siz sadece düne kadar kendi gününüze oynadınız.
Güveç pişmez mi ya?
Bugün artık bir salayım kendimi. Her yorumu yapayım.
Ben ilk günden beri yorum yapmıyor muyum?
Ben yüksek puan aldım. Betül Hanım yüksek puan almasın falan durumuna girdiniz siz.
Hayır, ben ilk günden beri yorum yapmıyor muyum?
Evet, böyle yorumlar yapmıyorsunuz.
Aynen böyle yorumlar yapıyorum.
Kesinlikle şu an Funda Hanım puanlarını koruyor.
Çok ekşi olmuş, çok tatlı olmuş. Böyle bir yorum hiç duymadım sizden.
Mert
Kıskandınız mı?
4 gün...
Bey, kesinlikle şu an Funda Hanım puanlarını koruyor.
Hı? Kıskandınız mı
Evet, buna
Ne kıskanacağım
Nurullah Bey?
ben de inanıyorum.
size? Niye kıskanacağım size?
Yüksek puan aldım diye kıskandınız mı?
Kesinlikle kıskanmadım sizi.
Belli, evet, aynen.
O sizin hak ettiğiniz puanlarmış dedim.
Hayır, hak ettiniz aldınız bence. Ben
Almışsınız yani.
Evet.
oradayım ama puanınızı korumaya çalışıp güzel olan bir şeye kötü demeniz beni üzüyor.
Kesinlikle şu an yemeğe
Aşırı bu yemek pişmiş.
Ay, güveçte zaten pişecek.
E pişecek tabii güveçte.
Hayır. Öyle bir şey yok.
öyle bir şey mi var? Belki pişiremeyebilirdi.
Güzel
E
Olmayabilirdi.
yapmayabilirdi.
pişiremiyorsa zaten bu yarışmada ne işi
Pişmiş.
Güzel
var ya?
Pişmiş yani.
harmanlanmamış olabilirdi ve bence güzel karışmış.
Ay Funda Hanım, tamam. Allah aşkına anlıyoruz.
Betül Hanım çok yavaşsınız bu arada.
İçinizden böyle farklı birisi çıktı sizin bugün.
Hala bekliyoruz.
Anlamadık ya.
Cevap vermiyorum Nurullah Bey.
Getiriyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Vermeyin zaten.
Betül Hanım, güveç soğudu burada sizi beklerken.
Ya ben ama bir tane bir şey getirmiyorum ki. Niye böyle yapıyorsunuz?
Bir tane bir şey getirin o zaman.
Ama biraz daha hızlı olmanız gerekiyor ya.
Hayır bir de salatanız var. Ne var ki yani pilavı tabağa servis yapacaksınız.
Tamam koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Tamam koşuşturuyorum.
Kaç dakika oldu acaba?
Aman çok koşma da düşme, o eteğine takılıp takılıp duruyorsun.
Yağ da var.
Yağ da var orada. Ben bir pati çektim orada hafif sizden evvel.
İyi düşmemişsiniz.
Ya.
Yağ da dökülmüş. Orada da hediye paketleri mi var?
Onları finalde efendim.
Aa, sen mi aldın?
Evet.
Aman yarışmacılarımız çok ince düşünceli. Hepsi bu hafta bizi mahcup ettiler sağ olsunlar. Her birine teşekkür ederiz, her birinize.
Bunu şeye vereceğim. Emre Nurullah Bey uzun istedi ya.
Şu ortadaki çiçek senin var mıydı, yarışma için mi aldın?
Bence vardı.
Bence de vardı. Yeni bir şeye
Sanki
Ne efendim?
benzemiyor.
yaptırdım mı dedi.
Hayır vardı. Benim evimde de başka bir saksıdaydı. Ben evimdeki çiçekleri istediğim şekilde hep dekoratif değiştiririm.
Eve mi davet ediyorsun yarışmacıları, dükkana mı?
Hepsini. İstedikleri yere gelebilirler, istedikleri zaman.
Ben dükkana kesin geleceğim zaten. Dolgularım sizden.
Gürbüz'le beraber gidin, o da dolgu yaptıracakmış.
Ne oldu ya?
Allah şükür çok oldu.
Çok oldu.
Hadi Betül.
Geldim.
Yemek bitti, daha biz pilavını yiyeceğiz.
Hazır olanları getirse evet.
Keşke hepsini birlikte getirseydi de bari yani.
Ben yardıma geleyim mi size?
Bir bırakmadınız ki.
Ha?
Çok yavaşsınız yalnız.
Yoksa yardım ederim yavaş olacaksa.
Bir dakika Nurullah Bey.
Keşke enerjinizi biraz yemek hızına da verseydiniz.
Size uzun getireceğim.
Tamam, bana uzun getir.
Neyi uzununu?
Bu muydu yani uğraştığınız bu kadar uzun süredir Allah
Gerçekten niye uğraştı
Yanlara bak.
aşkına?
acaba?
Ne yaptınız?
Koca bir salatalık var.
Ne yapayım, oturdum.
Bu cacık mı?
Koca bir salatalık var.
Her şeyi de bir sandala koymak zorunda değildin.
Ne yaptınız? Sandalla beraber mi geliyordunuz siz de?
Ama dedim ki sandalda cicik.
Cicik oğlum.
Bunu,
Sandalla cacık bayağı taşmış gidiyor yalnız.
ama bunu kaşıkla nasıl içeceğiz? Cacık ya bu.
Hayır öyle değil, kuru cacık.
Ha, kuru cacık.
Elimizle yiyeceğiz mi bunu? Nasıl olacak? Ha, elimizle yiyelim mi ısıra ısıra anlamadım.
Nasıl artık tercih
Tabii tabii öyle de yiyebilirsiniz.
Ya.
ederseniz. Ne oldu, suratın ekşidi Mert. Dedi.
<laughs> Pilav çok kötü.
Öyle mi olmuş?
Gel sen de tat hadi, gel artık karış aramıza.
Salata da var daha. Daha.
Salata mı var? Ay. Cacık yeterdi, cacık yeter. Gel gel, eksik saymayacağım, gel getir. Yok olmaz.
Salata neydi?
Ne salatasıydı, evet ben de.
Salata da bir şeydeydi galiba. Yok, Betüş'ün salatası.
Ay gene mi?
Evet.
Betüş'ün mü? Vallahi Betül artık yemek yorumlarını almaya başlayacağım.
Tamam alabilelim.
Evet Mert, senin de başlayalım. Önce yemeği söyle, yemek geldi.
Yemek biraz tuzluydu benim için. Ekşisi vesaire benim için gayet yerindeydi. Etler çok güzel pişmişti. Salatalık güzel yetişmiş. Başka bir şey yok çünkü.
Cacığın içindeki cacık yok mu?
Ama cacık yok yani. İki parça salatalık var.
Yani zaten sandalda cacık dedikleri böyle sunuluyor şimdi. Doğruya doğru olması gerekiyor aslında.
Ben daha önce bu kadar küçük bir şeyin içerisinde cacık ilk defa yiyorum.
Böyle yapılıyor.
Zaten ben cacık da
Sandal
Sizinki bir de minicik.
severim.
dedi.
Hayır.
Sizinki minicik Seren Hanım.
Sandal dedi. Ben önüme gelene bakıyorum, onu yorumluyorum.
Ben cacık da
Minicik.
Normal baksanıza daha sanki şey.
severim ama böyle bir... Bu bir cacık değil arkadaşlar bana göre. Kendi yorumumu yapıyorum.
Zaten sandalda cacık yalnız.
Ve sandalda, tabakta fark etmez. Bir cacık değil. Benim için süs gibi bir şey duruyor yani burada. Pilav korkunç, çok kötü.
Neden?
Tuzsuz, tatsız, meyhane pilavı hiç değil. Bir de bulgur yemekten artık gerçekten şiştim.
Bu hafta.
İçim şişti yani bulgur yemekten. Yorumum bu kadar ama eline sağlık.
Pilava Pek iç açıcı yorumlar gelmedi Betül.
Evet, ben de bir tadına baktım. Ben de öyle çiçi gördüm.
Şahane, aynı fikirdeysek.
Sen de beğenmedin yani pilavını.
Yok.
Biz salatayı mı bekliyoruz? Yapmadın mı daha evvel? Bak 20 dakika oldu.
Yaptım, şeye koyuyorum.
Yani kusura bakmayın da bu bizim için eksi bir puan olur Betül Hanım.
Betül Hanım getirin neyse.
Bu kadar süredir bekliyoruz yani.
Ya ne beklediniz?
Ne mi bekledik gerçekten?
4 tane ürün getiriyorum ya. Yapmayın, güveci fırından çıkarttım.
Ay lütfen sandalda cacığınızı, pilavınız.
Hayır. Lütfen yapmayın bak. Haksızlık yapmayın.
Yo Betül Hanım haksızlık değil. Gerçekten bu sefer haklılar.
Tamam.
Biraz fazla yavaşsınız.
Siz öyle diyorsanız tamam. Hemen getiriyorum.
Siz öldürürseniz tamam diyor. <laughs>
Tamam. Mert Bey diyorsa ki evet haklar, haklı olduğunuzu düşünüyorum. Tamam.
Mert Bey'e mi oynuyorsunuz? Bugün puanı ondan mı toplayacaksınız?
Ya ne alaka be, şaka yapıyoruz ya.
Yani hiç şaka gibi durmuyor.
Yapmayın lütfen.
Dün bana elinle mi şimdi cevizi kırıyorsun diyen Betül Hanım.
Neylen mi?
Şu an mı yapıyorsunuz cevizi dediniz ya bana dün.
Hı. Demek ki şu an yapılıyormuş.
Aynısını yapıyorsun.
Yapılabiliyormuş, ben bilmiyordum.
Demek ki öyle boş sallamamak gerekiyormuş değil mi?
<laughs>
Aynen aynen, bence de.
Güzel cevap.
Benim sizin gibi 5 ürünüm yoktu. Buyurun efendim.
Keşke siz de el açması yapsaydınız.
Teşekkürler. Bu ne salatasıydı Betüş'ün salatası, şimdi görüyoruz. Peynirli, cevizli,
Sevgim.
Sevgi sana.
sevgini kattın.
Aa, ne kadar zor bir salata. Peynirli, cevizli.
Ya
Ne var içinde başka?
şu masanın güzelliğine bak.
Aman Allah, ama çok zor.
Gerçekten böyle konuşunca geliyorlar bana.
Hayatım ne kadar uğraştın acaba? Böyle bir 45 dakikanı falan aldı mı salatayı yapmak?
Yok.
Çok güzel doğramışsın bu arada, onu da söyleyeyim.
5 dakikada yaptım. Son dakikada yaptığım şey. Ben hiç öyle konuşmam. Haksız.
Benden bu salataya puan olmaz o zaman. Benim salatama puan vermediğiniz gibi.
Niye olmasın?
Sizin sadece yıkanmış roka vardı. Başka bir şey yok.
Ay siz de ya gözünüzü seveyim, durup durup Betül Hanım'ı savunmayın şuna mı yani? Tazecik rokalarım vardı.
Ben şu an salatayı bu şu anki salatayı savunmadım. Sizin salatanız salata değil, yıkanmış
Bu ne?
ottu.
Bu ne? Yıkanmış ne bu? Yıkanmış domates mi?
Ne farkı var Mert? Ben de merak ettim şimdi.
Kıyaslamadım. Ben kıyaslamadım.
Ama şimdi bak.
Yorum yapıyor ya.
O gün Betül çok eleştirdi Seren'in salatasını. Bu ne? Ne oldu? Ne oldu?
Taş.
Taş mı? Neyin içinde? Salatada.
Gidebilir miyim?
Tabii ki gidebilirsin.
Cevizdir ya.
Ay bizim ceviz kabuğu vakası olmasın, ikinci Neslihan vakası. Birinin dolgusu kırıldı burada.
Çat diye ses geldi.
Şaka. Hii, hadi git bak.
Olmaz.
Cevizden mi? Taş dedi. Salat.
Asla olmaz.
Aa eyvah.
Atıyor, atıyor.
Taş değil, toprak, çıtır çıtır. Sesi duymadınız mı çat diye?
Çat diye ses geldi mi? Duyan var mı?
Yok ki atıyor diyorum.
Şu geçenlerde bir yarışmacı ceviz koymuş, kabuğu geldi ve dolgusu kırıldı.
Ceviz ya, burada da var. Burada da var.
Zuhal Hanım dün de Nurullah Bey ile tartışması hemen ağlamaya döndü.
Ve de 3 aldı onun için yarışmacı.
Çok oyuncu. Buradan sonra oyuncu olmak istiyor. Gösterseydi 100 kere taş çıksa 100 kere gösterirdi o taşı çıktı diye bana. Evet, tanımadık mı Funda Hanım'ı?
Ne taşı?
Nerede taş?
Taş değil, toprak Zuhal Hanım
Kesinlikle.
Ha şimdi toprak mı oldu gidince?
şeyde. Hayır, çıtır çıtır kameralar duydu zaten sesini.
Nasıl duruyor senin ağzındaki toprağın?
Çatırt diye ses çıktı.
Ay siz çok oyuncusunuz. Size altınlar buradan sonra portakala.
Bu zaten sizin hijyen.
Ay ama Zuhal Hanım diyor ki taştı, şimdi diyor ki toprak,
Portakala mı? Altın portakal.
Toprak.
Öğüttü onu.
kameralar duydu diyor.
Öğütünce toprağa döndü.
Hayır hayır, ben ilk saniyede ağzım doluyken açıklama yapmak istemedim. Bir an önce kalkıp kaçmak istedim.
Ay kıskançlıktan ağzınızda kumlar oluştu,
Cevizin şeyi olabilir mi
Hayır,
midenizde kumlar oluştu.
kabuğu?
cevizin değil,
Kum döküyor.
Taş
yapraklarındaki.
Çünkü bende de var da o yüzden
dökecek birazdan.
Hayır.
ceviz. Çünkü ceviz kabuğu bende de var sert.
Kıskançlıktan kum döküyor.
Hayır.
Ay döküyor.
Aa bak ceviz kabuğu çıktı.
Taş döküyor.
Ceviz kabuğu var doğru ama taş değildir ya.
İyi ki
Ceviz
Hayır,
gelmedin işine.
kabuğudur.
toprak.
Ha?
Bakayım.
Bu ceviz kabuğu.
Cevizin kabuğu.
Ha, taş değildir
Tamam, bunu
Ne kadar...
bence de.
eleştirebiliriz cevizin kabuğunu ama değil mi?
Vallahi cevizin kabuğu nasıl girmiş buraya bilmiyorum.
Allah Allah.
Al.
Şeyden çıkarttım,
Gel otur otur.
Aşkım içinde ceviz var ya, o yüzden çıkmış olabilir.
dövülmüş. Ne içersiniz, ne ikram edeyim? Ekmek bana.
Bence otur ya, bence otur.
Hadi otur artık, kimse içecek bir şey istemiyor.
Of.
Evet.
Salatada çok ciddi bir hijyen problemi var. Ceviz kabuğu, toprak yıkamadınız herhalde.
Asla yok.
Ay, bence siz top şeklinde <laughs> marulları...
Asla yok. Asla yok diyorum. Benim nerede salatam?
Siz top şeklinde marulları yıkadığınız için içerisindeki bütün kir burada kalmış.
Bakın siz dün de numara yaptınız Funda Hanım.
Tuzuna da hiç yorum yapmıyorsunuz bu
Tadına
Dün de
arada.
tuzuna yorum yapmalık bir şey yok ki, içinden toprak çıktı.
Nurullah Bey'i şeye... Böyle mi?
Biz görmedik ama çıktığını.
Kahverengi bir şey var.
Var, çıtır çıtır dişimde geldi.
Ne münasebet.
Evet.
Yok ya.
Ne münasebet.
Şurada kahverengi bir şey vardı ya, şunun ortasındakini ben de anlamadım.
Hayatım var yani, lütfen.
Ne o?
Yok şey ceviz bu da.
Ceviz.
Ceviz koydun mu üstüne?
Ha ceviz, anladım. Kabuk.
Ama yine olmaması gerekiyor ya hani.
Neyse daha yememiştim ama.
Ceviz, ceviz içindeki.
Ama hayır, cevizin kabuğuysa eğer olmaması gerekiyor.
Zuhal Hanım'ın tabağından da çıktı lütfen.
Hayır bu kabuk değil de.
Ya bu arada salatanıza ben bayıldım.
Elle yapılıyor şey ölmesin diye.
O kadar güzel bir salata ki hayatım. O kadar güzel ki.
Ya bir şey söyleyeceğim, bu kadar şey yaptım işte bunlar tabii ki böyle olur.
Yani bu kadar şey yaptığımı geç lütfen.
Hayır ama lütfen yapmayın,
Hayır,
Lütfen ama.
hakkımı yemeyin.
öyle bir şey yok. Kötüye kötü.
Bakın kötü, ben bulgur pilavının tadına baktım, ben de bulgur pilavını beğenmedim. Şimdi bunlara bakmadım.
Ama lütfen rica ediyorum.
Güvecimin kötü olma ihtimalini düşünmüyorum.
Şimdi benim salatama o kadar laf söylediniz.
Yok, güzel olmuş güveç.
Bu salatayla bir mi? Sunum olarak bile benim salatam çok daha güzel gözüküyordu.
Nurullah Bey ekmek verir misin?
Sizin salatanız çok lezzetliydi.
Ekmek verin, biz ekmek banıp ben ekmek banıp yiyorsunuz
Teşekkür ederim salatama 3 puan verdiğiniz için.
Salatanıza verdim sadece.
güvecimi. Öyle güzel olmuş.
Tatlıma da vermediniz, salatama da vermediniz. Teşekkür ederim.
Öyle güzel olmuş.
Ama önemli değil. Ben size vicdanlı
Ya
Ban ekmeğini ban.
davrandım.
ben yedireyim mi size?
Yoruldun yoruldun, ye anam ye.
Öyle yapacağım vallahi.
Yedireyim mi yorulduysan yardım?
Ay çok güzel ya, çatır çatır.
Neden bir yufka ekmeğimiz yok? Şöyle yiyelim, saralım.
Neyi?
Sen ne
Güveci.
Güveci.
Bunu
Güveç
istiyorsan ben sana söyleyeyim.
saramayız ki ya.
sarılmaz mı?
Saramayız bunu.
Güvecin neyini
Bunu saramayız da
Hayır,
saracağız ya?
normalde etle sararsın ya güveci.
saramayız yani.
Bilmiyorum. Anadolu'da güveç de yenilir.
Güveç sadece domates ya.
Böyle olur canım.
Yufkayla yenilir o yüzden.
Domates dolu içi. Domates inanılmaz ekşitmiş güvecinizi ve çok tuzlu.
Böyle olur. Böyle olur. Hiç eksiltmemiş.
Beğenmedin mi sen güveci?
Beğenmedim.
Neyi
Aa.
Ben ana yemeğin hiçbirini beğenmedim
beğeneceksin sen?
Ha.
maalesef.
Cacığı pilavı.
Gerçekten beğenmedim. Cacık ca bu.
Salata.
Cacığın devamı yok. Salataya yorum yapmayayım istiyorsan.
Cağ dedi cacığına.
Cağ mı? Ya canım benim sandalda cacık
Evet, cığı yok.
Cıkı yokmuş.
Evet.
yazar mısınız internete? Bu çıkıyor.
Bu kadar az değil ama.
Ya bakar mısınız?
İyi de salatalık başka türlü nasıl olabilir ki yani?
Ne kadar koyacağım ki?
Salatalık bu.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya
Hayır ben Funda Hanım'ın şu an böyle yaptığını Funda Hanım.
efendim.
Anlıyoruz ama sizlerin elinizde patlayacak. Anladınız mı?
Göreceğiz akşam.
Göreceğiz.
Siz kendiniz de beğenmediniz.
Çok haksızlık. Ben diyorum ki evet benim pilavım olabilir.
Hayır, bulgur pilavı güzeldi. Bunun içinden toprak, birinden kabuk.
Herkesin kusuru vardı. Toprak çıkmadı. Bir tek siz iddia ediyorsunuz.
Çatır çatır. Burada inşallah
Ama görmedik ya.
Ne çatırı? Hadi.
Görmedik.
keşke dişim kırılmasaydı.
Ne olduğunu bilmiyoruz.
Çatır çatır
Ay siz
Kırıldı.
toprak gelip kırılmasaydı.
çok iftira atıyorsunuz.
Kırılmasaydı deyince biz kırılmış gibi algılıyoruz.
Biraz sonra da kum dedi.
Ay yok,
Kum nasıl kırıyor dişini? Bu çelişki.
çatır çatır.
Kim verecek bunun cevabını?
Ben veriyorum cevabını.
Ama yalan konuşuyorsunuz.
İçinde toprak vardı. Kabuk da mı yalandı?
Çok, ay çok ayıp. Hayır ben ona ne dedim? Hemen dedim ki evet cevizin paketinden yani.
Evet.
Tabii ki
Ben bilemem
Tam o da olmamalıydı.
çıkmaması lazım, o ayrı.
ama cevizin paketinden çıkarttım.
Tamam, ben size ağzımdan çıkarttım gösterseydim.
Kendim cevizi doğrasaydım bakın. Kendim cevizi yapsaydım.
Ama gene de bir beze bir döküp bakın. Bir geçen hafta bir yarışmacı dolgusu kırıldı valla.
Evet ben şimdi yaptım. Evet haklısınız.
Çatır diye ceviz kabuğu, böyle şey kabuğu da değil. Sert dış kabuğu geldi.
Dün benim salatamda da ceviz vardı. Böyle bir problem yaşadım.
Ya bu bir problem.
Yok hayır.
Bunu kabul edelim. Bu bir problem olabilir.
Problem evet olabilir cevizde ama kum taşı kabul etmiyorum.
Demek ki olabiliyormuş değil mi? Olabilir diyorsunuz bugün her şeye.
Tabii ki olabilir. Niye olmasın ya?
Ama diğer masalarda öyle her şey olabilir demediniz.
Ne dedim? Hiç de hiçbirinize demedim.
Hayır, hayır.
Asla, asla,
Ben bunu kabul etmiyorum.
Ben kendi
En güzel, en
asla,
adıma öyle düşünüyorum.
güzel yorumları yapan bir taraf.
asla sizlere demedim.
Ben kendi adıma öyle düşünüyorum.
Ve hep de kameralara dedim ki ben hiç yarışmadım. Çünkü biliyordum ben nasıl olacağımı. Panik atam ya, ben de bir şeyleri hata yapacağımı bildiğim için sizlerin üzerinize gününüzde gelmedim.
Ha, sen panik atak mısın?
Net.
Puanlarla geldim diyorsun.
Hiç. Size eğer ben 5-6 verseydim derlerdi ki gününü oynuyor. Ben size hak ettiğinizi verdim. İçiniz rahat olsun.
Peki.